iki bin yirmi dört yılında dünya için öngörülen riskler arasında ekonomik krizler, siber savaşlar, su ve yemek kıtlıkları, hatta kalıcı internet kesintileri bile var. Ama insanlığımızı en çok sınayan riskler bunlar değil. Bizleri insan yapan, her sınırı zorlayan, gözümüzü kör edebilen bilgi çağının kötü adamı. Dezenformasyon. Tam çevirisi yanlış bilgilendirme ya da bilgilendirmeme olabilecek bu kelime, bir hedef kitleyi yönlendirmek için kasıtlı olarak eksik ya da yanlış bilgi yaymak anlamına geliyor. Tarihi de insanlığın tarihiyle bir. Yakın zamandaki örneklerine bakalım. iki bin yirmi yılında patlak veren kovid on dokuz virüsü ve tedavisiyle ilgili internette ve sosyal medyada asılsız yüzlerce haber, görüntü, tedavi yöntemi paylaşılmıştı. Dünya Sağlık Örgütü virüs pandemisinin yanında bir de infodemi yayıldığını ve bunun neredeyse virüs kadar tehlikeli olduğunu açıkladı. Ancak milyonlarca insan da Dünya Sağlık Örgütü'nün dezenformasyonun asıl kaynağı olduğunu savundu. altı Şubat Kahramanmaraş depreminde devlet kurumları ve sivil toplum kuruluşları ile ilgili yayılan yanlış bilgiler, yalan kayıp ilanları, eski ya da başka yerlere ait görüntüler yayılmıştı. Dezenformasyon yasası halkı tahrik edebilecek her bilginin yayılmasını önlemek için yürürlükte olsa da bilginin kötüye kullanılmasını engellemek bu çağda neredeyse imkansız. Bir çığ gibi çıktığı noktadan itibaren etrafındaki her şeyi yıkıp kendine katarak büyüyor. iki bin yirmi üçün Ekim ayından beri bütün dünya dezenformasyonun yeni bir boyutuyla tanıştı. İsrail dezenformasyonu. A B D ve Avrupa ülkelerinin tam desteğiyle işgal ettiği Filistin topraklarında insanlık suçları işleyen İsrail belki de en çok medya cephesinde savaşıyor. Geçmişte gördüğü kayıtsız desteğin aksine bugün karşısında dünya halkları var. Bilinçli toplumları zehirlemek için çok daha esaslı yalanları çok daha esaslı kaynaklarla yaymak zorunda. yedi Ekim'den beri doğruluğunu kanıtlayamadığı yüzlerce iddia ortaya attı. Yaptıklarını meşrulaştıramadıysa inkar etti. İnkar edemediyse de bahane buldu. Bunu tek başına yapmadı tabii ki. Dünyanın en yaygın kullanılan haber ajanslarının kucağına sığındı. Katlettiği insanlar için öldü. Vurduğu dört yaşında çocuklar için genç kız, yemek ve suyunu kastettiği yerler için kıtlık dendi. Vurduğu hastaneler ve okullar terör üssü oldu. Hamas'ın esirlere uyguladığı kötü muameleye dair yüzlerce haber yapıldı. Ancak bu kaynaklarda salınan esirlerin görüntüleri ve anlattıkları yayınlanmadı. İsrail'in öldürdüğü her Filistinliden bir kere bahsedilirken her İsrailli'den on altı kere bahsediliyor. Bu A B D merkezli medya organları üzerinde yapılan bir araştırmanın sonucu. Katliam, soykırım, dehşet, ölüm gibi kelimeler Filistinliler için bir kere kullanılıyorsa İsrailliler için yirmi kez kullanılıyor. Ölen bin İsraillinin isimleri ezberlenirken yarısından çoğu kadın ve çocuk olan yirmi beş binden fazla Filistinliden kimse bahsetmiyor. Çocuk mahkemeleri de, feministler de, antikapitalistler de, basın özgürlükçüleri de. Medyanın taraflılığı yeni değil. Medyanın İnsanların düşüncelerini ve inançlarını etkileme kabiliyeti yeni değil. Narrative shift, yani bakış açısını etkilemek yeni değil. A B D Başkanı Joe Biden'ın yalan olduğunun kanıtlandığı başı kesilen bebekleri gördüğünü iddia etmesine aslında kimse şaşırmadı. İsrailli yetkililerin öldürdükleri Filistinlilerin sayılarını olduğundan az göstermeleri de beklenen bir şeydi. Özellikle gazetecileri ve ailelerini öldürmeleri, Gazze'ye girmelerini engellemeleri de öyle. Birleşmiş Milletleri tehdit etmeleri, Uluslararası Adalet Divanı'nı yok saymaları ve çok daha fazlası. İsrail için yeni ve şaşırtıcı olansa dünyanın artık yanında olmaması. İsrail'i destekleyen yöneticileri şaşırtan da halklarının yanında durmaması. Markaların boykottan ciddi zararlar etmesi. Çünkü artık seslerini herkes duyuyor. İsrail'in dezenformasyon çabaları eskisinden daha yoğun ve manipülatif. Ancak sosyal medya da eskisinden daha güçlü. Artık Gazze'de yaşanan soykırımı bizzat yaşayanlardan dinliyor dünya. Benzer bir tarihi atlatan Amerika yerlileri, sömürülen Afrika halkları duyuyor. Medya şüphesiz bu savaşın bir cephesi ve İsrail bu cephede ne kadar çırpınsa da Filistin'in sesini duyan yüzlerce insan sayesinde kaybediyor.